Diş implantı hangi durumlarda kullanılır? Diş implantı ağzımızda eksikliğin bir veya iki bölgede ya da tam eksiklik dediğimiz bölgede mevcut olan eksiklikleri gidermek maksadıyla tek eksik bölgede tek implant kullanılarak mevcut olan bölgenin hem estetik hem fonasyon anlamında, özellikle ön bölgede estetik amaçlı kullandığımız takdirde tek implantla bu bölgenin eksikliğini giderebiliyoruz. Gene en fazla gelen hastalarımızda genelde eski diş kayıpları, mevcut diş kayıpları olduğu için arka bölgelerde hastamızın çiğneme fonksiyonu yaptığı bölgelerde daha fazla bu eksiklikleri gidermek maksadıyla birden fazla diş eksikliği giderilme noktalarında bir veya iki destek alarak ikili veya üçlü implantlar kullanarak bu implantlar üzerine altılı, yedili o bölgedeki gücü karşılayabilecek şekilde köprü üzerine yapılarak bu şekilde destek implantlar kullanılabiliyor. Bunun haricinde total eksikliği dediğimiz hasta total kullanımıyla bize gelebiliyor ve total protezini çok rahat kullanamadığı için de hastanın müteharrik dediğimiz, hareketli dediğimiz protez kullanılma şeklinde 2 ya da 3 tane implant koyarak bunun üzerine protez yapıyoruz ve hasta çıkarıp takarak bunu temizleyebiliyor. Aynı zamanda hiç hastanın ağzında hiç diş olmadığı durumlarda da üst bölgeye en az 6 tane, alt bölgeye ise en az 4 tane implant koyarak sabit bir protez şeklinde de hastamızı memnun şekilde kliniğimizden yollayabiliyoruz.